İnkılap tarihinde yepyeni bir video ile birlikteyiz sevgili arkadaşlar. Sıradaki konumuz nedir Sayın Veci Hocam?
Cumhuriyet'in Türk toplumuna sağladığı kazanımlara bakacağız. Cumhuriyet'in bize kazandırdıkları nutuk, Atatürk'ün gençliğe hitabesine yer vereceğiz bu videomuzda.
Evet.
Evet, Nutuk bin dokuz yüz on dokuz ve yirmi yedi yılları arasını kapsayan bir e, eserdir. Bunu üç dönemde inceliyoruz. Nedir? bin dokuz yüz on dokuz ve yirmi arası genelgeler ve kongreler dönemi Mustafa Kemal ele almıştır. yirmi yirmi üç arasında Türkiye Cumhuriyeti Meclisi dönemi, yani meclisleşme e, dönemini ele alır. yirmi üç yirmi yedi arası da Türkiye Cumhuriyeti dönemi şeklinde görüyoruz. E, Nutuk olayları sebep sonuçlarıyla ve belgeli bir biçimde, belgelere dayalı olarak açıklayan oldukça bilimsel bir kitaptır. Mustafa Kemal zaten biliyorsunuz arkadaşlar kaleme almıştır. E, diğer devletlere Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyetimiz nasıl örnek oldu diyecek olursak, bir kere Atatürk'ün e, milletlerin sömürge olarak değil bağımsız olarak yaşamasından yana olduğunu hepimiz biliyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü zaten bizim bağımsızlığımız için çok çaba sarf etmiş ve diğer bağımsızlığını kazanmak için isteyen milletlere de destek olmuş bir liderdir kendisi. Sömürge durumundaki tüm milletlerin bağımsızlığını kazanmasını istiyor Mustafa Kemal. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşımız özellikle bu tutsak ve sömürge ülkelere bir örneklik teşkil ediyor aslında.
Ve onlara ilham veriyor değil mi aynı zamanda?
İlham veriyor. Evet, mesela Afganistan, mesela Pakistan, Hindistan gibi ülkelerde e, Mustafa Kemal ve e, açtığı çığır çok dikkate değerdir o e, ülkelerde. Türkiye'de de bağımsızlık yolunda bu ülkelere her zaman yardımcı olmuştur diyoruz. Geçiyorum. Atatürk ilkeleri Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini oluşturur. Atatürk ilkeleri neydi? Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, devletçilik, halkçılık, laiklik ve inkılapçılıktı. Bunların hepsine baktığımızda ve her birini açtığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli de aslında bundan e, birlikte bu altı ilkenin üstünde yükseldiğini görüyoruz. Devletin varlığının ve birliğinin korunması için bu ilkelere bağlılık çok önemlidir arkadaşlar. Bu ilkelerin korunması da kimlere ait? Türk milleti. Ama Mustafa Kemal bu noktada Türk gençliğine çok önemli bir sorumluluk da atfediyor. Türk gençliğine düşen görev Atatürk'ün bu emanet ettiği tüm yaptığı inkılaplara ve ilkelere, özellikle Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar yaşatması gerektiğini Mustafa Kemal e, gençliğe söylemiş. Zaten Atatürk'ün gençliğe hitabesi de bu uğurda e, bize önemli yol göstericilerden. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Diyor ki sevgili Türk gençliği diyor, ilk görevin diyor, sen bağımsızlığını, Cumhuriyetini sonsuza kadar koruyacaksın ve kollayacaksın diyor. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Ee, senin var olma gücünün ve geleceğinin tek temeli budur diyor. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek Dahili ve harici bedhahların olacaktır. Yani gelecekte de seni bu uğrundan vazgeçirmek isteyecek içte ve dışta düşmanların olacaktır. Eğer diyor bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şer- şeraitini düşünmeyeceksin. Yani bir gün eğer e, özgürlüğüne, bağımsızlığına ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar çıkarsa, müdafaa mecburiyetine düşeceksen, koruma mecburiyetinde kalırsan vazifeye atılmak için hiçbir şekilde ne, ne durumda olursan ol, git vazifeye atıl ve istiklalini, cumhuriyetini koru diyor size.
Hangi şartlar altında olursa olsun demiş.
Evet. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. Yani bu imkan ve durumlar, şartlar e, çok müsait olmayan durumlarda da gösterebilir kendini.
Şartlar
İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. E, bağımsızlığına ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar tüm dünyada benzeri görülmemiş bir e, yenmenin mümessili, temsilcisi olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Yani diyor ki e, gerek hile ile gerek işte savaşla, zorla bütün vatanın, bütün kaleleri, her noktaları e, düşmanın eline geçmiş olabilir, düşman altında olabilir.
zorla eline geçmiş.
Ee, sen diyor bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hiyanet içinde bulunabilirler. Hadi diyor düşmanlar geldi, bir de diyor içten de e, iktidar sahipleri olabilir. Memlekette seni e, düşmana satacak olan güçler olabilir. Dalalet, gaflet içinde olanlar olabilir.
Yani içeride ve dışarıda savaşacağın insanlar olabilir karşıda.
Evet. E, olabilir. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, özel çıkarlarını müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Yani çok kötü durumda bile olabilirsin.
Fakirlik, fukara içerisinde bitmiş tükenmiş olabilir diyor.
Evet, olabilirsin ama sen ne yapacaksın? Durmayacaksın. Ülkeni sav- savunmak için, ülkeni koruyup kollamak için elinden geleni yapacaksın.
Yani en kötü şartlarda bile demeye çalışıyor.
Ey Türk istikbalinin evladı, yani gelecekteki çocuklar sizlere sesleniyor. İşte bu durum ve bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor. Yani ileride de e, eğer böyle bir durumla karşılaşırsan senin tek amacın ülkenin bağımsızlığı ve cumhuriyetini korumak olsun. Hiç çekinme diyor, korkma. Sen zaten kodlarında var, kanında var, kanında var diyor arkadaşlar.
İhtiyaç olduğun, ihtiyaç duyduğun güç kanında var diyor. Çok güzel bir sözle de e, bitiriyor.
Evet, bitiriyor Mustafa Kemal Atatürk yirmi Ekim söyleyecek söz.
Ve bunun üzerine biz de artık söz söyleyecek söz bulamıyoruz ve videomuzu sonlandırıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.